Selamünaleyküm arkadaşlar. Bomba kuşlar var. Hepsi
Mardin. Oyunlu Mardin.
oyun kuşu. Karışık. Şimdi hiçbirinin ne olduğunu bilmiyoruz. Buraya da hiçbirini salmadık arkadaşlar. İlk defa böyle bir baba yiğit var mı bilmiyorum. 5 kafes full. Emre istersen bir yaklaştır kardeşim. Şöyle bir yaklaştır. 5 kafes full. Süt beyazlarımız var, karışık var. Hepsinden var. Şimdi amcaoğlusuyla yavaştan sırrı vereceğiz. Gökhan bir ifadeyi değiştirdi ama
Bir sayıyorum ama bir 100 tane var herhalde ya.
100'e yakın kuş var. Tek tek salacağız.
100 tane var.
Bakalım neler var. Ama içlerinde bildiğimiz de var, bilmediğimiz de var. Birkaç tanesi çok iyi diye bildiğimiz kuşlardan var. Bilmediklerimizden var. Sırasıyla çıkartacağız, salacağız. Emre bir yaklaştır. Ön tepeye bakın. Bu kuşlar oynar mı sizce? Bir bakalım. O ne lan? Eh koçum benim. Al sen de. Ula ula. Ula. Maşallah. Ön tepelere bakın.
Oo.
Kuşlar arkadaşlar dünden beri kasada bekliyorlar. Yani hayvanlar da yorgun. Yavaştan yavaştan çıkartıp salacağım. Ne çıkarsa bahtımıza. Bir de havaya atıyorum ha, korku yok.
Az aşağıdan sal.
Gökhan da diyor az aşağıdan sal. Baba baba. Perçemlere özellikle bakın.
Bu ıslık kaçmaları için arkadaşlar, uçmaları için değil. <laughs>
Oğlum biraz cömert ol lan, at şöyle havaya. Gitsinler.
Açalım kasaları komple devirelim. Posta salar gibi.
Ama bunların yanları açılmıyor ki. Haydi gel. Önce beyazlarla başladık. Tabii dediğimiz gibi bunların hiçbirini bilmiyoruz. Birkaç tanesi alırken gördüklerimiz hariç. Bunu yükselttim. Dedim bakayım var mı icraat? Sanki 40 yıllık kuşlarımız hacı abi. <laughs> Yani bu kadar kuşun içinden ben de olsam bir yere gitmem de.
Nerede bu oyunlular?
Rahatı sevmeyen başka olur. Acaba hangisi oynar? Bu kuşun tipi uçacağım, oynayacağım der tipi var. Maviş dişi. Bakayım. Oo barut.
Eh maşallah.
Heh.
Gel koçum gel.
Heh.
Gel.
Tutturdum lan bu kez.
Evet.
Maşallah. Hiç pırıltı vermiyorum bak. Gel. Bir daha dikilirsen çok iyi. Hadi lan. Kuşlar yorgun ama acı. Bayağıdır yani kutunun içinde yorgun.
Kuşlar evet. Dünden beri bekliyorlar.
Sen ne yapacaksın?
Sal beyazı.
Heh, bu tura kalktı. İlk defa tura kalkan oldu.
Ha beyaz da uçuyor valla.
Beyaz da mı uçtu? Heh. Hadi bakalım, tırnaksızlar gidiyor. Macera dediğin böyle olur. Hiç korku yok arkadaşlar. Heh, bak bak bak.
Hadi yavrum alt pırıltı.
Şu mavişi göster. Emre bize bakıyor ya. Emre kuşlara bak.
Beyazlar vallahi hiç yere bile basmadı ha.
Bak bak. Bu oynayacak. Bu sağlam.
Bir tane daha şöyle gösteriyorum. Hemen katıl sen de sürüye. Heh. Beyazlar nerede?
<laughs> Beyazlar otobanda.
Daha arkadalar vallahi.
Neredeler?
Bunu da atıyorum lan. Lan giderse bizden değil. Bu uçmaz. Bu damızlıklardan belli.
Bu biberi. Bu uçar.
Pırıltı vermiyoruz abi. Hafif pırıltı. Aha kendi geldi. Bakayım bu nasıl?
Ah beyazlara bak.
Bak bu da uçarım der ha.
Sanki
Bak bu belli. Pembe bileziği var. Ah. Bak bak.
beyazlara bak ya.
Dur alttan bir pırıltı verelim mi? Bak bak oynayanlara bak. Gel. Gel. O beyazlar gelir. Şimdilik iki tane firemiz var.
Bir tanesi şurada ama bir tanesi nereye gitti?
Şimdi iki firemiz var. İlerleyen zamanda ne olur bilmem.
Bakacağız.
Devam devam Gökhan hadi Gökhan hadi.
Salıyorum vallahi.
Vallahi ver sırrı hacı. Aha Arap akkuyruk buldum. Bakayım. Tamam o bizden. Tepeli, donuk. Bunlar uçurulursa hepsi oynar bence ya. Kanadı bantlı lan onun.
Kanadı çekik mi bantlı mı?
Çekikmiş pardon. Gel.
Donuk. Bak donuğa bak ya maşallah. Baba donuğa bak, donuğa bak. Bak geliyor.
Öh barut gibi o. Bak bak.
Bak bak.
Aferin sana. Evet bir tane daha donuk. Ne çıkarsa kanadı yarım onun.
İbikli.
Bahtımıza.
Çekiç. Bu da sert.
Bak bu da oynar. Sert kuş. Gel gel gel. O yavru.
Genç.
Beyazlar gitti galiba. Bu donuk da sert bak uçar. Bura olmaz, bura olmaz. Kalkın bakayım. Kalk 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 kalk. Akkuyruk da oyunlu bak. Evet.
Ya kuşların genelinde oyun var ama işte
Emre heyecanlı mı bu durum? Heh bak bu da sağlam. At taklayı lan, yoksa para yok, yem yok. Bakayım bu uçacak. Bu da uçacak. Hadi bakalım. Ha şöyle. Biraz uçun oğlum. Biri girdi şeylerin arasından çıktı.
geldi.
Heh.
Hadi size pırıltı vereyim.
Gökhan çok korkarak atıyorsun ya. Acık cömert ol. Bak bak bak, kağıt gibi bir donuk daha buldum. Ver sırrı. Uç. Bak bak bak. Takla. Takla. Hadi. Mavi tepeli. Kuşlar bir de yorgun. Birazdan bir daha oynatacağım bunları. Arka tepeli. Bu da genç. Aa, Arap oyunluymuş. 3, 4. Aferin. 5. 5 takla attı. Geliyor. Ah.
O donuk da oyunlu. Yavru genç daha ama. 80 tane de 2 tane fire var daha.
Oo. Bak bak bak. Yürü be. Zaten gökyüzüne kendim attım. <laughs> Onda da var oyun. Uçurulursa açılır. Gel. Gel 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 gel. Bunun kanadı yarımmış. Aa, bak en sevdiğim oyun kuşlarından. Tüy yapısı bile çok güzel. Dişi, ibikli, Arap. Havada. Beyazlar geldi lan.
Hani?
Vallahi arkadalar.
Oo, ikilemişler bir de.
Bak oynuyor da.
Bulmuşlar birbirlerini.
Bak bak iki donuk uçtu. 3 oldu Arap'la. Çikolata. Ödemiş lan bu.
Ödemiş de var.
İçinde birkaç tane farklı kuş var. Sal sal sal.
Miski akkuyruk.
Oo miske de oyunlu. Bak çat çat çat. Hep oyunlu diyoruz ama daha bir icraat görmedik. Bak asıl oyun kuşlarından ha. Yine sert bir akkuyruk. Emre'cim kameraya doğru. Aha izle. Tutturdum Gökhan.
Bak beyazlar geldi ikisi de.
Bak bak bak. Akkuyruğa bak.
Bu donuklar da yeni.
Heh. Bak bak. Sen de uç lan. Bu uçmayacak belli. Kanadı yarım. Oo akkuyruk güzel yükseldi. Ver sırrı. Ver sırrı. Çakmaklı da iyiymiş.
Donuk da güzel bak takılıyor.
Gökhan zaten alt pırıltı veriyor.
Ben gitmesinler diye uğraşıyorum.
Aa bu da oyunlu.
Kanadı yarım olanlar var. Miski. Gel bakalım.
Emre seni de sahneye alabilirim ha.
Donuğun biri açıldı. Ne bitmez kasalarmış be. Aa, oyunlu içeri girdi lan. Emre çıkart onu, al da gel. Arap geliyor.
Son kuşumuz Sparta.
Ağaca indi vallahi. Isparta dönek.
Spartaküs. <laughs> O bile basmadı vallahi.
Aha. Vallahi Isparta basmadı, uçacak. Bak bu. Geldi. Gelmez diyordum. Uuu, beyazlar geldi bak bu tarafta.
4-5 tane var değil mi havada?
5 tane. Bizimkilerden oynatsana biraz, katılsınlar.
Yenilerden.
Bizimkilerden derken yeniler kaç taneydi?
Bizimkiler kalmadı ki zaten, hepsi yeni.
Ver sırrı Gökhan.
Geliyor bak, geliyor geliyor.
Ba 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 oynayacak bu. Gel. Dur bekle. Bekle sefer alsın, bekle. Ama ne sefer aldı ha. Hakikaten. Aa, beyazlar geldi Gökhan. Biri indi. Beyazlar ciğerliymiş. Geldi. Aferin. Aferin. Tam iniyordu. Vazgeçti. Emre azıcık cömert ol. Az şu tarafı yem at gelsinler.
Beyazın biri geldi.
Biri geldi de inmedi. Emre sen yemleyene kadar akşam olacak. Dağınık at. Tamam. Bekle bakalım. Yenilerin hepsi aç zaten. Baba baba.
Nereye gitti o bir beyaz? Ha şuradalar.
Geliyor bak bak bak. Oynaya oynaya geliyor neşeli. Aferin sana. Sen nereye lan? Ne oluyor lan? Yeniler öbür tarafa gidiyor. Baba baba.
Onlara çatıda bakmışlar o yüzden. Gel koçum gel. Aferin sana. Beyaza bak, beyaz geliyor sıka sıka. Hadi koçum.
Tam sefer gelişi ha.
He? Genç daha.
Kuşların içinde tavuk da var.
Isparta'ya bak, ta tepede uçuyor.
Oo. Şaka bir yana arkadaşlar, en son saldığımız kuşa bakın. Bu da Isparta. Acaba dönek mi değil mi bilmiyoruz ama Mardinlerin arasında karışmış. Biz bile unutmuşuz onu. Bayağı açıldı. Gelirse bizdendir. Gelmezse bilmiyorum.
Şuna bak, şuna bak, şuna.
Oha, yürürken taklatıyor lan.
Evet, 5 tane fire var herhalde.
5 var mı? 5 yoktur lan.
2 beyaz var. 2 donuk var, bir tane de Isparta var.
Beyler Gökhan kaçırmayı bilmiyor. Emre kamera tut. Gökhan kaçırmayı hiç beceremiyor. Hiç ne korkuyorsun? Kuş lan bunlar. Dur bakayım nasıl olacak. Araba bak araba. Bak bak beyaza bak barut. Aferin sana. Heh. Acık uçun lan, değişiklik olsun.
Uçanlar, dönenler, sıkanlar hepsi burada.
Sayı biraz azdı arkadaşlar. Şimdi kalk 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 kalk. Haydi. Bak bak. Şimdi geri toplama zamanı. Emre kamerayı aşağıya çevir. Gel gel bu taraftan çek. Gel. Gel yanıma doğru. Çünkü kuşlar hep aşağıda uçuyor. O neydi lan?
Bango.
Baba baba. Demkeç bile uçuruyorum. Akkuyruk kalk. Bundan sonra takla atmayana yem yok. Havada kaç tane var? Gördüğümüz 3.
He?
Geliyor. Bak bak bak. Gel.
Bunlar yeni ha bu uçanlar.
Bak bak bak. Araba bak araba. Taklayı attı çat. Gel. Gözüm burada olsun. Buradan daha iyi izlersin kuşları. Gel. Gel. Oğlum gel dedim sana demedim köpek sen git. Gel gel gel. Yapıştır tabanı lan. Yok öyle bir şey tabii. Bunlar direkt indi. Gökhan beyazlar geldi mi?
Gelmedi.
İkisi de mi?
Hmm.
Biri çok alçalmıştı.
İnmedi.
Neyse ki hala firemiz 2-3'te kaldı herhalde. Ama geçen de öyle kaçırdık.
Lan burada kaç tane?
Kuşlar
500 tane kuş vardır burada. Belki fazla.
bak bak oynuyor. Adam
100 tane saldık ama hiç böyle sanki bir artış bile olmadı ya.
çoğalmadı değil mi? Gel. Gel, gel, gel.
Aynen. Dar bir alanda olsa göze çok gelir de şimdi alan geniş ya, göze gelmiyor.
Kanki. Bak beyaza bak, beyaza. Beyaza bak. Aferin sana. Beyaz oyunlu. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Gel bakayım, gel, gel, gel. Gel, gel, gel. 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 Hadi bakayım gel. Gel, gel. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Gel bakayım gel. Gel, gel, gel. Bak, bak, bak. Gel. Gel. Abi kuşların içinde horozlar var. Tavuk var. Ne ararsan var abi.
Bir papağanlar yok.
Onlar da bak yaklaştır, onları da göster. Bak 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 neler yapıyorlar bak. Yaklaştır onları da göster. Tavuğumuz, horozumuz yok mu diye merak eden arkadaşlar varsa var onlardan da. Kanki sen niye burada duruyorsun? Uçun bakalım. Ah. Aferin lan sana. Bak bak bak. Tüy yoluk bir şeyler yaptı. Geliyor bak, hala arkadan kuş geliyor Gökhan. Hepsi bitti sanma. Posta mı lan? Yo, <laughs> Mardin. Hiç kanat sesi yok. Gel. Aralardan aralardan geliyor. Gel. Gel kanki.
Gel bakalım sen niye burada duruyorsun?
Evet. Sizce Gökhan kaçanlardan umutlu mu değil mi? Bence onun hiç umudu yok. Kaç tane kaçırdık Gökhan? Long bile uçuruyoruz.
5 tane gitti herhalde ya.
5 gitti mi?
2 beyaz, 2 donuk gördüm. Bir tane de Isparta gitti.
Ama ben onlara güveniyorum. Gelirler ki.
Allah keyifleri bilir. İster gelsinler, ister gelmesinler.
Vallahi tavuklar bile kuşların yanında arkadaşlar. Açlıktan değil ha. Hepsinin kursağı dolu. Gel, gel, gel. Gel. Bak, bak, bak. Güvercinler takla atmadı. Bunu atsam takla atar mı?
Hadi git. Al. Gel. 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 Bak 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 ne güzel bir takım buldum bak. Bak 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 bak. Bak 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 ne güzel bir takım buldum bak. Görüyor musun? Neşedir ha. Gel gel gel. Hani Gökhan gidenler?
Gidenler gitti işte. <laughs> O yüzden göremiyorum. <laughs> Gidenler aynen.
Abi öyle bir gittiler ki geri gelmeyecekler sanki. Abi bir tane geldi.
Aa geldi bir tanesi.
Kuyruksuz geldi gel.
Sen neredeydin?
Gel gel gel. Gel lan. Karar veremedi. Geleyim mi gelmeyeyim mi?
Gelecek gelecek. Şaka yapıyor.
Hani?
Ne tarafa döndü o?
Gelmedi mi?
Ha burada burada.
Aa burada. Gel gel gel.
Hayvan yere alışkın değil ya. Şeye, kümesin üstüne inmeye çalışıyor.
Gel. Ağaca iniyor lan. Aha vallahi ağaca indi. Al sen yemini Emre.
Kısa bir mola yaptı o.
Öyle mi diyorum? Koca pistte yer bulamadı gitti ağaca indi. Horozlar da köyden arkadaşlar. Diğerleri nerede onların?
Diğerleri orada bak. Bir tanesi orada.
Geliyor geliyor bak bak bak.
Balon kadar ha.
Bak kursakları kocaman. Balon onlardan büyük ki. Hala yem arıyorlar. Çatlayacaklar yemekten. He, Araplara bak. Onlar da ayrı neşe yapıyor. Hala gidenlerden gelen yok. Hadi bir tanesi yaklaştı.
Hangilerini? Hünkârları mi? Ver. Yem ver yesin mi?
Topla at, longlar şeyler yesin, hünkârlar yesin. Onların gagaları yere değmiyor.
At oraya at Engin.
Alamıyor. Öyle değil Emre. Ver bak. Şöyle yap. Gel. Hepsini bir yere bıraktım mı alma şansı olsun. Heh. Bak bak long face, balon. Ne ararsanız var kulübü. Demkeş sıkıntı yok. Bizde R yok Emre. Bu arada Mardinleri nereden almıştık Gökhan? Akşam.
Cengiz kardeşimin mezatında.
Bu arada Cengizhan Sevim salon mezatları yapmaya başladı. Onun oraya gelen hemen hemen 200 tane kuşu aldık. 100'e yakında Mardin vardı. Kırmadık, onları da aldık.
Neler var neler. Sepet kuyruklar. Musullar. Bu arada kaçan ne biliyor musun bir tane de? Isparta gitti en son saldığın.
Tamam onu diyorum işte 5 tane, 2 beyaz, 2 donuk, bir de Isparta.
Donun biri geldi ağaca kondu.
O zaman 4 tane.
Isparta hem de hemen yükseldi ha. Ama onlar geziyor geziyor. Akşamüstü <laughs> bir bakıyorsun geliyorlar.
Yere bile bakmadı vallahi.
Beyazlar genç gelir. Şimdi dönecek dolaşacak burayı bulacak onlar. Yorum beğeni yine sizlerde arkadaşlar. Yüreği bu kadar güçlü olan kardeşlerimiz varsa bekliyoruz. Kuşuna güvenen getirip buradan salabilir arkadaşlar. Problem yok. Kuşlarımız yeni ama peşine uçururuz. Yorumlarda da görebiliriz sizleri. Şuradakilerin çoğu yeni olduğu için her telden kuş mevcut. Bak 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 bak. Kankiler siz niye içeridesiniz? Ayıp ediyorsunuz ha gerçekten. Biz sizi dostlarımıza, kardeşlerimize gösterelim. Siz içeride saklanın. Ayıp değil mi lan? Yürü. Gökhan da diyor salıyoruz, salıyoruz yoklar. Kuşların yarısı içeride duruyor Gökhan. Gidenler bizden değil. Yapacak bir şey yok. Gökhan'cığım biraz üzülmüş olabilir ama çaktırmayın. Eh maşallah erkeğe bakın. Boğa gibi.